Selamünaleyküm. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bakın şöyle güzel bir modelin anlatımını yapacağım. Sizlere de fikir olsun. Güzel bir model. Ağır gösterişli duran bir model. Beraberce yapalım. Şöyle hemen başlayalım. Bakın. Şöyle arası üç tane dağdan oluşuyor. Gülü de bu şekilde. Şöyle göstereyim. Bakın. üç tane zürafa var. Bir tane daha zürafa atacağım. Ve örneğimizi buraya başlayacağız. Şöyle bakın. Örnek için biraz büyük bir bakın zürafa atıyorum. Şöyle. Bakın. Arasını bir tık daha açarak. sekiz tane bakın buraya pıpırık yapacağım. iki üç dört beş altı yedi ve sekiz tane bakın. Şimdi yine bu şekilde örneğime devam ediyorum. üç dört tane zürafamı attım. Şimdi bakın şu arasındaki dağı yapacağız. Dağ içinde toplam dört tane zürafa atmamız lazım. Hemen şöyle ipimi Takıp değişeyim. Bakın. dört tane zürafa atıyorum. iki, üç ve dört. Bakın dördüncüye geriye dönüyorum. Dördüncü zürafaya geri döndüm. Şöyle hepsini toplayarak yukarıya doğru çıkıyorum. Bir tane kalana kadar dağımı tamamladım. Bakın yine zürafasını kıvırıp şöyle bir tane zürafa yapacak kadar pay bırakıyorum ve örneğimi buraya indiriyorum. Bu şekilde örneğime devam edeceğim. Hemen şöyle örneğime geçelim. Bakın şöyle ilk pıpırığımı çift düğüm atarak örneğimi tutturdum. İkinci pıpırığı da tutturdum. Şöyle biraz pay bıraktım. İçerisinden geçtim. Toplam dört tane, bir tık, bakın bundan bir tık küçük olacak. dört tane pıpırık yapıyorum.
iki, üç, dört. Bakın birinciye geri dönüyorum. Şöyle ipi devam ettiriyorum. Bakın hepsini tek tek toplayarak şöyle üçe düştüm. Bakın ikiye düştüm. bire düştüm ve en sonuncusuna da bu şekilde tutturdum. Ve aynı yere bakın ipimi indiriyorum. Bakın. Şimdi yanındakine geçeceğim. Bakın üçüncü pıpırığıma, dördüncü pıpırığıma geçtim yine. Ve aynı şekilde buraya dört tane pıpırık yapıyorum. Aynı bunun gibi dört tane toplam parça yapmış olacağız. bir, iki, üç ve dört tane. Aynı bunun gibi dört tane pıpırık. Üzerini topluyorum. üç, iki, bir şeklinde bitirip ipini buraya indiriyorum. Ondan sonra etrafını kontür aşamasına geçeceğiz. Bakın. Etrafı kontürlü. Kontür kısmına geçeceğiz. Tek tek tamamlayıp kontür kısmında devam edelim. Evet, bu şekilde tamamladım. Bakın ipi de buraya indirdim. Şöyle bakın biraz pay bırakıyorum. Kontür için bakın. Şuraya bakın pıpırık yaptığımız yere şöyle ipi tutturuyorum. Bakın hem bu altındaki ip hem de şuraya bakın. Her düğümlük olan yere şöyle Hepsine tek tek geçerek ilerliyorum. Bakın buraya battık, bir kez daha batıyoruz. Bakın bu şekilde pıpırıkları yaptığımız yere kadar iniyoruz. Buraya geldiğimizde bakın diğer pıpırık yaptığımız yere gelip şöyle beraber tutup altından geçirdiğimiz ip de bakın burada birleşmiş oluyor. Bu şekilde şöyle üst dağlarını yaptığımız kısımları kontür geçerek bakın şöyle bir görüntüye ulaşıyoruz. Ters yüzü burası, burası da bakın düz yüzü. Sık iğneli güzel bir model oluyor. Ağır bir model. Bu modelden yaptırmak isteyen olursa mesaj yoluyla iletişime geçebilir. Kargo parası dahil, bin T L, tülbenti dahil, kargo parası dahil, fiyatı bin T L. Bu örneğin kargo parası ve tülbenti dahil. Reyyan İpek marka. Şöyle bakın pıpırık yaptığım yere kadar geldim. Şimdi yine bakın şöyle iple beraber şuraya geçip bakın yine buraya kadar tutturuyorum. Bakın örneğimin düz yüzü de bu şekilde gözüküyor. Burası kontürlü kısmı, burası kontürsüz olan kısmı. Bakın bu şekilde çok güzel. Bakın şöyle göstereyim. Sık iğneli güzel bir model. Kanalıma abone olup yorum yaparsanız sevinirim. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Daha birçok böyle modellerde görüşmek üzere.